Nisa 58 Kırık Meal. İnnallâhe muhakkak Allah ya'muru emrediyor kime? Küm size neyi? En tueddü vermenizi, eda etmenizi neyi? El emanati emanetleri kime? İlâ ehliha ehline daha ve izâ hakamtum hükmettiğiniz zaman nerede? Beynen nâsi insanlar arasında neyi emreder? En tahkumu hükmetmenizi neyle? Bil adli adaletle. İnnallâhe muhakkak Allah ni'imma ne güzel şeydir o. Öyle şey ki ya'izu vaaz ediyor kime? Küm size neyle? Bihi onunla, yani emanetleri ödemek ve hükümlerinizde adaletli olmakla Allah size ne güzel öğütler veriyor. İnnallâhe muhakkak Allah kâne daim oldu. Nedir oldu? Semi'an ziyade işitici, basira ziyade görücü. İnnallâhe ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha ve izâ hakamtum beynen nâsi en tahkumu bil adli innallâhe ni'imma ya'izukum bihi innallâhe kâne semi'an basira. Şüphesiz Allah size emanetleri ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Allah bununla size ne güzel vaaz ediyor. Şüphesiz Allah her şeyi ziyade işitici, hakkıyla görücüdür.